Çekme çek.
Kaç saat oldu depremden sonra?
Kaç saat oldu hocam?
yüz elli saat mi?
yüz elli saat sonraki mucize.
yüz elli saat.
Allah'ım şükürler olsun.
yüz elli saat. Mucizesin sen Emine abla.
Emine abla sen ha.
Sen, sen mucizesin ve cennetliksin. Kurban olayım, beni özele götürme diyor. Param yok diyor. Para alırlar benden diyor. Ben sana kurban olurum ya. Bütün özelleri sana kurban ederim ben.
Emine abla, devlet her şeyi şu an senin için ücretsiz yapmış.
Emine abla sen meleksin melek. Sesimizi duyuyorsun değil mi?
Emine abla yirmi sekiz yıl, yirmi sekiz yıl kayınpederine bakmış. Kaynanasına, kaynasına özür dilerim. sekiz yıl babasına bakmış. Melek, melek, melek.
Allah'ından razı olsun.
Annene de bakıyordu.
Annesine de bakıyormuş.
Bak bu sene de Allah sana bakmış.
Kurban olurum ben ona.
Allah senden razı olsun Emine teyze.
Allah senden razı olsun.
yüz elli saat. Ben seni böyle gördüm ya, ben ölsem de artık gam yemem diyor. Mucize işte. Allah'ın mucizesi işte ya.
Kocama da baktım.
Mucize.
Kocama baktım da. Kocana da baktın. Eyvallah. Sen, sen bir tanesin.
Vallahi kurban olayım.
Sen meleksin melek. Kocama da hiç ilgilenemem. Ya getiriyor ya getirmiyor. Ben çalışıyorum diyorum. Anneme baktım. Emine abla seni öpebilir miyim? Hayır.
yüz otuz altı saat maşallah maşallah maşallah.
İstanbul İtfaiyesi canla başla çalıştı.
İstanbul İtfaiyesi.
Daha yavaş, daha yavaş. Ayaklarına dikkat ediyorsun arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gel, gel. Ayaklarını kontrol edin. Gel, sen tut, tut. Yavaş. Dostum benim kolumdan gel, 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 gel. Gelen var, gelen var. Daha yavaş, daha yavaş. Bekle, bekle.
yüz otuz altı saat sonra maşallah bir tane daha canlı.
Bekle, herkes ayakları yere insin. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Açın abi, açın abi, açın. Gel, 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 gel. Açın. Bekle, aç, az daha indir hocam. İyi misin hocam? Güzel abi, güzel abi, güzel abi. Gel. Sakin, az daha aç, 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 aç.
Evet, şu anda hamile, dokuz aylık hamile bir kadın çıkarıldı.
Hamile mi? Aman Allah'ım. Hamile kadın. Bunu iki can sayılır. Evet.
Evet, şu an dokuz aylık hamile. Bir can çıktı. İki can diyelim hatta biz buna.